بنت الشلبية عيون نفسية، حبك من قلبي يا قلبي انتو عينيا، حبك من قلبي يا قلبي انتو عينيا، حط الخواطر محبوبي ناطر، كسر الخواطر يا ويلي من عليا، كسر الخواطر يا ويلي من عليا.
Yaklaşık 6 aydır Hayat Ağacı Kadın Kooperatifi ile beraber bendir eğitimi üzerine atölye çalışmalarımız oluyor. 6 aydır birlikte çalışmalar yaptık. Hem bendir öğrendik, hem keyifli vakit geçirdik, hem yeni şarkılar öğrendik, türküler söyledik, hem birlikte dayanışmamızı güçlendirdik, birbirimize motivasyon sağladık. Bu anlamda çalışmalarımız devam edecek. Bugün burada 6 aylık bir çalışmamızın sonucu olarak performansımızı hem göstermek, hem bir arada dayanışmak, hem de bir moral motivasyon olsun diye bir araya geldik. Hep beraber türkülerimizi söyleyip öğrendiklerimizi sergileyeceğiz. Bir arada olacağız. Kadınlarla beraber, dostlarımızla, yoldaşlarımızla beraber. Önümüzdeki süreçlerde tekrar çalışmalarımız devam edecek. Şimdilik Yaza Merhaba etkinliğiyle bu dönemki çalışmalarımızı sonlandırmış oluyoruz ama biz kadınlar her zaman bir arada durmaya, beraber bir şeyler yapmaya, var olmaya, hayatın her alanında birlikte güçlü durmak için bir arada olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım güzel bir etkinlik olur. Umarım keyif alırsınız. Şarkılarımız hepinizin bildiği şarkılar. Eşlik ederseniz, bizimle beraber eğlenirseniz biz de çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkürler, iyi eğlenceler diliyorum. Döndüm daldan kopan kuru yaprak, Zehir dağıt beni, kır beni. Götür tozlarımı buradan uzak, yarın çıplak ayağına sür beni. Leylim ley.
Elimi salladım, değdi dikene, intizar eyledi yar yar burçak ekene. İntizar eyledi yar yar burçak ekene.